TRT Çocuğun sevilen çizgi karakterlerinden Doru, Macera Ormanı'yla Beyaz Perde'de de tam not aldı. İstanbul'da bir alışveriş merkezinde filmi izlemeye giden çocuklara sürpriz yapıldı. Onları Doru karşıladı.
Kimse vadiden fazla uzağa gitmesin.
Doru Macera Ormanı filmi 1 Nisan'da minik hayranlarıyla buluştu.
Karatay dikkat!
Kısa sürede çok sevilen filme ilgi giderek artıyor.
Giren bir daha çıkamaz küçük hanım.
Çocukların TRT Çocuk ekranlarında tanıyıp sevdiği Doru bu kez beyaz perdede sevenleriyle buluştu. Doru ve arkadaşları yine heyecan dolu bir macerayla izleyenlerin beğenisini kazandı.
Doru Macera Ormanı filmini izlemek için sinemaya gelen minikleri Doru ve Karatay'ın maskotları karşıladı. Onlar da gönüllerince hem Doru'yla hem de Karatay'la fotoğraf çektiriyorlar.
Çok seviyorum. Çok merak ediyorum. Bence güzel.
Çok heyecanlıyım.
Sadece çocuklar değil, yetişkinler de heyecana ortak oldu.
Günlerdir zaten Doru'ya ne zaman gideceğiz diye soruyordu bize. Evde hep TRT Çocuk açık. Farklı bir şey açamıyoruz zaten. Seviyoruz. Güzel bir karakter. Hoşumuza gidiyor gerçekten. Ben de izleyebiliyorum yani.
TRT Çocuğa çok teşekkür ederiz. Hayranlarıyız. Harika bir sürpriz oldu bizim için.
Doru Macera Ormanı sürü üyelerinden Alaca'nın bir hayvan sirkinin eline düşmesini konu alıyor. Doru ve arkadaşları Alaca'yı kurtarmak için zekice bir kaçış planı düzenliyor ve maceradan maceraya atılıyor.